Yemen ATASEVER arkadaşımız Teknolojinin Medeniyet Tasavvuruna Etkisi, Metaverse örneği.
Evet, ilk önce Allah'ın selamıyla başlamak istiyorum. Selamünaleyküm. Ben İlahiyat Fakültesi 4. sınıf öğrencisi Yemen ATASEVER. Sunumun akışından başlamak istiyorum. Sunumun akışı, sunum konusu, sunumun amacı, giriş, Metaverse kavramı üzerinde yapılan tanımlar ve gelişmeleri, teknoloji ve medeniyet, Metaverse'ün etki alanları, sonuç ve değerlendirme kısımlarından oluşacaktır. Şimdi sunumun konusu medeniyet tasavvurunda teknoloji geneli üzerinden Metaverse örneğini araştırmaktır. Yani bir medeniyet tasavvurundan biz bahsedecek olursak da bir teknoloji geneli üzeri olacak ve o etkisi üzerinden Metaverse'ün nasıl bir etkisinin olacağı gözlemlenecektir. Sunumun amacı, şimdi medeniyet tasavvurundan bahsedilince birçok etmenden şüphesiz ki söz edilecektir. Şimdi az önceki Sait Hocamızın da bahsettiği gibi ve arkadaşlarının bahsettiği gibi gerek din olsun, kültür olsun, müzik olsun, gerek din olsun birçok etmenden söz edilecektir. Bu konuda da söz sahipliği yapacak olan maddelerden bir tanesi de teknolojidir. Bu çalışmada ise medeniyet tasavvurunda teknoloji geneli üzerinden Metaverse'ün nasıl bir etkiye sahip olacağı ve ileride bu konuda nasıl çalışmalar yapılabileceğine ışık tutmayı amaçlamaktadır. Şüphesiz bu konuda birçok etmenden söz edilebilmektedir. Çalışmamızda ise Metaverse'ün din, mimari, sağlık, eğitim alanları üzerinden dört sac ayağı şeklinde medeniyet tasavvuruna olan yönleri gözlemlenecektir. Şimdi Metaverse nedir diye baktığımızda aslında kavram hem tanımlanması çok kolay hem de çok zor bir kavram. Zira bu konuda yapılan ve yazılan raporlara bakılınca sayfalar dolusu sadece bir tanımdan ibaret olduğunu görebiliyoruz. Ancak yani kelimenin bir yapısına bakılınca meta, öte ve universe, evren kelimelerinin bir araya gelişinden oluşmuş bir kavram ve evrenin ötesi anlamına gelmekte. Şimdi evrenin ötesi ne demek aslında karmaşık bir ifade. Ancak yani en basitinden şöyle bakarsak biliyorsunuz ki daha önceki dönemlerde Facebook'un adını Meta olarak değiştirmesi ve şimdi bahsedeceğimiz Snow Crash romanında da değinildiği üzere aslında internetin ete kemiğe bürünmüş hali. Yani diyebiliriz Metaverse'e. İnternetin ete kemiğe bürünmüş hali demek ne demek? Aslında bir platform veya bir video izleyince oradaki ekranda en ve boy vardır. Yani derinlik yoktur. Ama Metaverse yani sanal alemine bakılınca bir derinliğin olması söz konusu. Yani avatarların, avatarlar dediğim yani sanal kimliklerin orada sanal alemde bir derinlikte bulunabileceği söz konusu.
Metaverse sanal gerçeklik etkileşime girerek birlikte geliştiği, sosyal, ekonomik ve kültürel faaliyetlerin gerçekleştiği üç boyutlu, yani en boy ve derinlikten bahsediyoruz, bir sanal gerçeklik sistemidir. Metaverse, sanal dünya ve gerçekliğin aktif olarak etkileşime girdiği bir alan ve yöntemdir. Şimdi Metaverse aslında bu dönemlerde biraz popülerliğini koruyan bir kavram, özellikle pandemi sürecine bakılınca. Ama kullanılış amacına, yani ilk olarak kavrama bakılınca daha önceki dönemlere gidilebildiğini görebiliyoruz. Zira Metaverse sözcüğü ilk defa 1992'de yani Snow Crash romanında geçiyor. Yani direkt Metaverse ifadesi olarak geçiyor orada. Şimdi 1992'den bahsediyoruz. Yani 30 yıl öncesinde daha Windows .1'lerin daha yeni yeni ortaya çıktığı bir tarih. Yani erken bir tarihten bahsediyoruz ki bazı çalışmalara da 1992'nin daha gerilerine de götürülebiliyor tarih. Yani bunun yapılabilmesi için de illaki bir altyapının olması gerekiyor. Burada da yazarımız yani internetin halifinin neye benzeyeceği ile ilgili fikir yürütülüyordu. Şimdi kitabın hemen sonu, yani arkasındaki kapakta bir tane ibare var. Yani ilk cümlesi internetten sonra ne geldi? Enter the Metaverse, hemen yanında Enter the Metaverse, yani Metaverse'e giriş. Daha erken tarihe baktığımızda 2011'de Ready Player One, yani Başlat tercümesiyle Başlat adlı bir kitabın 2018'de film dünyasına, yani izleyicilerle buluşması da aslında Metaverse biraz da ilgi çekici hale getirdi diyebiliriz. Yani çünkü bir Metaverse ibaresi vardı, tamam duyabiliyorduk ama bu film ile beraber bir fragmanı yayınlandı diyebiliriz. Şimdi burada da 2018-2023 arası kavrama gösterilen ilgiye ilişkin bir tablo var. Şimdi en uç noktasında aslında pandemi sürecinin COVID-19'un Metaverse'e bir kapı araladığını da söyleyebiliriz. Çünkü yani ilgi patlamasının 2021'e baktığımızda aslında pandemi dönemine denk geliyor. İkinci görsele baktığımızda da bölgelere göre konuya gösterilen ilgi dağılımı var. 2023 verilerine bakılınca Türkiye'nin 4. sırada olduğunu görebiliyoruz. Yani burada da pandemi sürecinde de Türkiye'nin ikinci noktada da olduğunu yani gördüğümüz kayıtlarda mevcuttu. Hatta Türkiye'nin arsa satın alımı da yani ilgisiz olmadığını görebiliyoruz. Ancak yani Metaverse gerçekten çok değişik bir alem. Yani bugün yani mesela diyelim ki o AR, VR işte gözlüklerini taktığınızda bugün gördüğünüz bir boş, mesela boş arazi yarın tekrar girdiğinizde bir fabrika kurulmuş olabiliyor. O yüzden arsa satın alımı en azından şu an için erken olabileceği kanaatini veriyor. Şimdi medeniyet ve teknolojiye baktığımızda medeniyette az önce yani hocalarımız da bahsettiği, yani medeniyetten bahsetmek için sadece bir etkenden bahsetmeyeceğiz. Bu bir din olabilir, bir kültürdür, işte müziktir, onun dışında yani bir teknolojidir. İşte medeniyetinde yani tasavvurundan bahsedecekse bundan bir tanesi de teknolojidir diyebiliriz. Çünkü teknoloji hayatımızın her lahzasında etkisini biraz daha artırıyor ve gelecekte de biraz daha artıracak.
İşte biz medeniyet tasavvuru eğer kuracaksak, yani biz kendi dinimizi, kendi kültürümüzü de orada yansıtabiliyor olmamız gerekiyor. Çünkü yani teknoloji dediğimizde tamam distopik içeriklere baktığımızda olumsuz içerikleri de var. Ancak olumsuz içerikten etkilenmemek için de yani içeriği üretiyor olma pozisyonunda olmak gerekiyor. Bir yerden sonra artık alıcı olunca medeniyet tasavvurunda sen kendi yapmamış oluyorsun. Bu yüzden de medeniyet tasavvurundan bahsetmek için ekonomi, mimari, sanat, din, turizm, kültür gibi pek çok etkenden söz edebiliriz. Bu etkenlerden bir tanesi de günümüzde önemi daha da artırmakta olan teknolojidir. Bu açıdan bakılacak olursa medeniyet tasavvurunda teknolojinin önemli bir paya sahip olacağı görülecektir. Şimdi Metaverse'ün etki alanlarına bakılınca, yani şüphesiz ki birçok etki alanları olacaktır ama bizler burada dört sac şeklinde bakacak olursak dil, mimari, sağlık ve eğitim üzerinden gideceğiz. Şimdi bir medeniyet tasavvurunda dinden bahsetmemek yani ne kadar sağlıklı diyebiliriz. Çünkü yani bugüne kadarki her medeniyetin illaki bir dini geçmişi, yani en azından bir etkilenmişlik düzeyi vardır. Yani Metaverse platformlarına da bakılınca dini içeriklerin olduğunu görebiliyoruz. Mesela daha önceki dönemlerde Suudi Arabistan'ın işte Hacerül Esved taşını Metaverse'e ziyaret etme gibi içerikler, işte Metaverse'e hac yapma gibi, yani Metaverse'e hac yapmanın caiz olup olmayacağı ve geçerli olup olmayacağı başka bir çalışma söz konusu ama böyle içerikler mevcut. Hatta tesettürlü avatar kavramı bile artık kullanabiliyoruz ama bu bazı işte soru işaretleri gelebilmekte aklımıza. İşte tesettürlü avatar diyoruz, acaba gerçekten Müslüman mı değil mi? Veya cinsiyetinin ne olacağı ile ilgili işte Metaverse'de gizlilik ve güvenlik gibi problemler de olabiliyor. O yüzden içerik üretimince yani araştırmacıların buna da dikkat etmesi gerekmekte. Onun dışında mimariye baktığımızda yani bir hocalarımızın da çok değindiği üzere mimariye baktığımızda mimari gerçek hayatımızda neyse Metaverse'de o şekilde önemli olacaktır. Özellikle işte günümüz dünyasında mimari çalışmalarında yani iş olanakları sınırlanmış olan mimarlar Metaverse'de çalışma imkanları bulabilecekler. Hatta yani böyle bizim müzelerde gösterdiklerimiz ve çok da sevdiğimiz mimari yapılarımızı Metaverse'de kurma imkanlarımız olacaktır. Bunun için de yerli firmalar mevcut. Mesela Türkiye'nin kendi firması olan Atlas Space firması yani çok da önemli başarılara imza atmış bir firma ve gerçekten Metaverse'de içerik üreten bir firma. Bunlar yani başka ülkeler sahip çıkacağını ülkemiz kendi sahip çıkıp bu yönde ilerlenebilir. Hatta işte mimarlar da buradan ileriki dönemlerde staj yapma bile imkana sahip olabilirler. Sağlık alanına bakılınca Metaverse'ün bir derinliğinin olacağını söyledik. Şimdi sağlık alanında özellikle yoğun bakımdaki hastaların işte Metaverse'de uzaktan tedavi imkanları olabilmekte. Onun dışında rehabilitasyon gibi yani ruhsal anlamında biraz daha hastalarla etkileşim olduğu için Metaverse'de tedavi konusu da önemlidir. Özellikle tıp öğrencileri için de Metaverse'de yani eğitim açısından derinlik olacağı için daha verimli bir alandır diyebiliriz. Şimdi eğitime gelince, şimdi Covid-19 döneminde uzaktan eğitimin nasıl bir şey olduğunu bizler müşahede ettik. O yüzden de yani öğretmen-öğrenci ilişkilerinin Zoom uygulamasında çok az olması aslında Metaverse bir kapı araladı diyebiliriz. Burada da bir soru işareti gelebilmekte. Metaverse aleminde sınıf mahremiyeti ne kadar korunacak? Yani bu dört alanda da birçok soru işareti, birçok eleştiri söz konusu olabilir. Bu yüzden de çalışmaların hızlanması gerektiği kanaatindeyiz. Zaman var mı? Tamam. Sonuçla bitirmek istiyorum. Sonuç ve değerlendirme. Bir milletin medeniyet tasavvuru o millet için olmazsa olmaz bir görevdir. Zira medeniyet demek, Batı topluluklarının bahsettikleri ve tüketim amaçlı kullandıkları hazır ve seküler bir anlayıştan ibaret değildir. En basitinden bizler başka medeniyetlerin medeniyet tasavvurunu sorgusuzca kabul edip aynı maddeleri kendimizin de düşünemeyiz. Medeniyet tasavvurunda belirli olacak olan kendi inanç yapımız, ekonomik seviyemiz, mimarimiz, sağlık hizmetlerimiz, eğitim sistemimiz gibi birçok temel etken bulunmaktadır. Teknoloji de medeniyet tasavvurumuzda bir araç konumundadır. Teknolojiyi hayatımızdan çıkarmak mümkün olmadığına bakacak olunursa, medeniyet temelimizi de iyice analiz edip o minvalde kullanmak gerekmektedir. Metaverse teknolojisi de bu araçlardan biri ve belki de ileride tüm teknolojileri barındıracak bir araç konumunda olacaktır. Bu konuda özellikle Türkiye olarak çalışmaların hızlandırılması elzem görülmektedir. Metaverse temel yapı taşlarına bakılınca seküler ve hazcı bir yapısının olduğu görülecektir. Ancak bizlerin kendi platformumuzu inşa edip ortaya çıkabilecek yarar ve zararların listesini oluşturmamız gerekmektedir. Bu konuda yazılan birçok çalışmaya rastlanabilir. Ancak yapılan çoğu çalışma bir analiz ve değerlendirme kapsamında olduğu sebebiyle bizler medeniyet tasavvurumuza uygun olacak bir yol haritasına ihtiyaç duymaktayız. Gerek din, mimari, sağlık alanında olsun, gerekse de eğitim, ekonomi ve sanat gibi birçok alanda olsun temellerimizi sağlam kurup medeniyet tasavvurumuzu kendimizi inşa etmeliyiz. Bu konu sadece söz sahipliği şirketlere bırakılmayacak kadar mühimdir. Bu çalışmalarda nitelikli bilim insanlarımızın, din görevlilerimizin, mimarlarımızın, doktorlarımızın, öğretmenlerimizin ve etki alanına giren diğer grupların el birliğiyle Metaverse teknolojisinin haritasını çıkarmalarını önemli ve gerekli bir çalışma olarak görmekteyiz.
Yani son olarak şunu değineceğim. Gerçekten de şu an yani güncel olarak baktığımızda yani bir İsrail'in Filistinli kardeşlerimize saldırısına bakınca yani çağa biraz daha ayak uydurmak diyebileceğim, şimdi bu yanlış anlaşılmasını istemem ama geçenki sempozyumlarda bir hocamız şöyle bir cümle kullanmıştı. Yani gerçek alim çağının alimidir diye. Yani gelişme olacak mı? Yani teknolojik gelişmeler veya diğer gelişmeler olacak mı? Yani olacak tabii ki de. Yani çağımızı, yani benim bir çalışmam olacaksa, benim bir makalem olacaksa yani günümüze taşımam gerekiyor. Yani alimlerimizin de bu şekilde. Yani bu şekilde olsaydı belki kardeşlerimize daha iyi yardım yapabilme imkanımız olabilecekti. Şu an kınamadan ileriye gidemiyoruz. O yüzden bu çalışmaların da hızlanması gerektiği kanaatindeyim. Teşekkür ediyorum hocam.
Yemen arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Yemen arkadaşımız bir cümleyle ifade edeyim. Güncelin ve gelişmenin, her güncel ve her gelişmenin bir aynı zamanda bir ahlaki çerçeve, bir hukuki alan yarattığından bahsetti. Dolayısıyla bu dünyada kurucu olmadığımız zaman kurucuların hikayesinin ahlakı üzerine bir alanımız oluşur. Bunun da en somut verisini hac farizasını Metaverse üzerinden yapabileceğimizi söyledi. Yani öyle bir sürece doğru evrilebileceğini söyledi. Dolayısıyla bizlerin kurucu bir akıl ile medeniyetin öznesi olmalıyız gerektiğini ifade etti. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum.